Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta Shelly karakteriyle oynayacağız. Kupa kasacağız azıcık. Bu arada Brawl Stars videolarının devamını istiyorsanız videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Devamı için iki like yeterli arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. üç dört maç atacağım. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar yirmi dakikalık on dakikalık videolar çekeceğim. Hatta arkadaşlarımla da video gelecek bu arada. Bana geliyor şu. Mermisini boşa harcattım. Çok güzel oldu. Onu almayı deneyeceğim. Tamam ama onu da uzaktan uzaktan. Oradan çıktı o. Gelsin gel gel. Sen şu Edgar'ı alabilir miyim? Hop, ah! Arkadaşlar şey böyle hızlı basıyorum ya. O yüzden yanlışlıkla şey, ultiye bastım. Ama çok güzel ağzına oturtmadık mı arkadaşlar bu arada? Tek attım direkt. Tam ortalara boş, ortadakini şunu alacağım. Tomar yedi yüz elli üç, bak biz kardeşiz, gel. Gel gel. Bak kardeşiz lan biz. Allah'ım ya, Tomar yedi yüz elli üç yüz ikimiz de bana saldırıyor. Terbiyesiz. Bam. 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 Allah be. Oh be. Oğlum altı yükü varmış. Ben onu nasıl alayım? Devam edelim. Arkadaşlar canlı yayın açmayı düşünüyorum. Birkaç gün sonra. Brawl Stars canlı yayını olacak bu arada. İsteyenler onu da gelir zaten. Arkadaşlar bu arada Free Fire da oynayabilirim. Oraya hemen el koyalım. Şöyle git. Bam bam bam. Sen de git. Tamam. Şimdi şunu da alalım. Aa, ortada birisi varsa alayım hemen. Ortada birisi var mı? Var mı bakalım. Allah belanı. Nasıl değmedi lan ona? Ezan okundu. Ay, okunuyor şu an. Arkadaşlar bu da bu arkadaşımın adı Eren. Bunda YouTube kanalı vardı ama hatırlayamadım şu an.
Arkadaşlar bir şu arkadaşımın da YouTube kanalı var. Mami Baba. Hatırlayamadım arkadaşlar ya. Tamam bugün arkadaşlar zaten bugün bir tane daha video çekeceğim. O videoda söylerim size ismini. Şimdi devam edelim direkt. Adam bana geliyorsa alayım. Aldık hemen, tamam. Arkadaşlar böyle telefonlarda oynamayı ben daha çok seviyorum. Şey, şeyler tuşlar büyük diye bence daha güzel. Onu da aldık. Çok güzel. Bir tane patlattık direkt. Aldık. Ortada birisi varsa bakalım hemen. Allah Allah, nasıl acaba, nasıl değmedi ona ya? Bakalım gel. Gel inşallah buraya gelir. Yok gitti. Yok geliyor mu? Hadi gel, yaklaş yaklaş. Bam bam bam. İşte bu. Şurada kutuyu da almaya gideyim. Bir, iki, üç. Yine üç vurur. Arkadaşlar şu şeyi maxlayacağım. Çünkü kasmayı düşünüyorum. Önceki hesabımda yirmi bir rütbe mi yirmi iki rütbe mi neydi? O adam gitti bir yere. Öyle bir şey olmaz ki. Çünkü drop'un ölüyor senin. Allah Allah. Hadi öldü tamam. Hadi bakalım. Çok kaç bir kaç maç kaldı? Bir maç sonra üç yüz kupa. Güzel. Uf, Shelly'nin yıldız gücü yara bandı lazım ya. Yara bandı olsa. Olacak. Abi nasıl değmiyor ona mermi ya? Allah Allah. O ben şunu anlayamıyorum. Şu bunlara neden mermi değmiyor bunlara ya? Arkadaşlar bunlara ya resmen mermi değmiyor. Resmen mermi değmiyor ya. Bam bam bam. Hadi bakayım, şöyle almak zorunda kaldım. Hemen üç, oradan da beş yükle gideceğiz. Güzel. Tek beş yükle başladık maçı. Çok güzel ya.
beş puan alırsak direkt üç yüz kupayız. İki vuruşta bunu da aldık. Hadi bakalım. Uf, adamı çok güzel vurdu lan. Orada olduğunu biliyorum ki ben senin. Ben senin orada olduğunu biliyorum. O yüzden yutmam. Gel sen gel gel. Öleceksin oğlum. Benim de son Allah belanı. Git lan git git. Aa, orada öldürsün. Sen şimdi orada ölmedin mi? Onun için boşa attırdık. Çok güzel oldu o. Tamam. Hadi bakalım. Buraya alan gelene kadar bekleyeceğim şimdi. Seni direkt aldım. O benim için o kol tehlikeli şu an. Aynen abi, kol çok tehlikeli ya. Az siktir. Ay pardon.
Oha.
Arkadaşlar küfür ettiğim için çok özür dilerim. Ağzımdan kaçtı. Ve şeyimiz üç yüz üç yüz kupa yani on beş rütbe oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Daha fazla Brawl Stars videosu için dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.